Evet, çok merak edilen bir konu. Hakikaten aslında hiç merak edilmiyor. Fakat bunu en azından dedik ki merak etsin insanlar. Yani nereye gidiyor diye. Bugün programda size bunu göstereceğim, nereye gittiğini. Canlı canlı burada hissedeceğiz. Nasıl olacak? Şimdi geçtiğimiz yılların yayınlarına bir baktım. Bir baktım ki karşıma böyle bir yüz ifadesi çıktı. Bakar mısınız? Şimdi bu benim. Baktım dedim ya bu surat nasıl bir surat böyle? Ben bu kadar kilolu ne zaman olmuşum? Nasıl, nasıl yapmışım? Yani hakikaten bu fotoğrafı gördükten sonra e, artık bu ekrana böyle yansımamam gerektiğini hissettim. Şimdi birazcık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Arasında yaklaşık altı kilo var. Şimdi sonra diyete başladım. Diyete başlamak diyetin başarısız olmasının bir e, sebebi olduğu için yaşam tarzımı değiştirdim. Tamam, diyete başlamadım yani. Hayatımı değiştirdim. Peki ne oldu? Verdiğim kiloları takip ettim. Lineer regresyon modeliyle böyle bir istatistiksel analiz yaptım. Bir baktım ki seksen altıdan başladım, yavaş yavaş verdim ve seksen kilo bandına geldim. Zaman zaman inmişim, zaman zaman çıkmışım ama ortalama olarak günde seksen beş gram vermişim. Yani her gün verdiğim kiloyu, şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? Bir insan her gün işte bugün seksen gram gitti, lanet olsun ya, nasıl olur? E, ama yani e, sonuca bakmak lazım.
Ama sonuca bakmak lazım.
Uzun vadede bir analiz yaptık.
Evet.
Dolayısıyla kendimi bu şekilde analiz ettim. Yani seksen beş gram gün şeklinde bir şey oldu. Şimdi biliyoruz ki e, bu suyun formülü H iki O değil mi? Hani her yerde en azından duyduğumuz bir şey. Bir de karbondioksitin formülü var. C O iki oluyor. Yani iki oksijen, bir karbon. Suda iki hidrojen, bir oksijen var. Yani bu ekran başında birçok izleyenimiz en azından buna hakimdir. Vücudumuzdaki peki yağın formülü ne? Her dünyadaki bütün materyallerin, bütün malzemelerin, her şeyin bir e, formülasyonu var. Bu formülasyonu vücudumuzdaki yağ nedir diye baktığımızda ve gördük ki yağ karbondan, hidrojenden ve oksijenden oluşuyor. Ama karbon elli beş tane, hidrojen yüz dört tane, bu ortalama bir yağ hücresi. Zaman zaman bunların özgül ağırlıkları fazla ve az olabilir. Bu sadece insan bedenindeki ortalama bir yağ. Oksijende altı tane var ve bunun şişmanlığa sebep olduğunu ve farklı ölçülerde olduğunu görmüş oluyoruz. Ama ortalaması C elli beş H yüz dört O altı, yani bu var. Kısacası bununla bunun arasındaki fark bu. Tamam mı? Şimdi nasıl olacak peki? Buna baktık, dedik ya bunu bir dizelim. Burada yağı koyduk buraya. Ondan sonra yanına da oksijen koyduk. yetmiş sekiz tane de oksijen koyduk. Açığa ne çıktı? elli beş tane karbondioksit, elli iki tane su çıktı. Şimdi şişmanlık kısacası yağ olarak baktığımızda bu, bu oksijenle birlikte birleştiğinde dışarıya karbondioksit çıkıyor ve su çıkıyor. Karbondioksit nasıl bir şey?
Karbondioksit. Yani karbondioksit ve su çıkıyor. Karbondioksit, sıkıştırılmış karbondioksit diye bir şey satılıyor biliyorsunuz. Bunun adına kuru buz deniyor. Bu da su. Suyun içerisine atıyorum. Bakın suyun içerisinde karbondioksitin çözüldüğünü hep birlikte görüyoruz. Bu yani insan bedeninden bu çıktığı zaman yağ çıkmış oluyor. Tabii bu yağ değil yani sakın yanlış anlamayın yani. Yağ ama yağ değil yani filan. Ondan sonra hakikaten insan bedeninden karbondioksitin en azından böyle çıkmış olduğunu gördük. Şimdi peki içeriye ne girdi? Şişmanlık girdi, oksijen girdi. Yani aslında aldığımız nefes girdi ama bir şekilde yağ oluşması gerekiyor. Bu yağ nasıl oluşuyor diye baktık. Bu diyelim ki bizim bağırsak, evet. Bu bizim bağırsağımız olsun. Yani ağzımızdan ağzımızdan giriyor. İşte yani dışkılıyorsun sonra. Şimdi burada bir badem var. Badem tanesi. Sen yediğimi düşünün. Yediğim zaman ne oluyor? Gitti. Yani yediklerinizi bir şekilde dışkılıyor musunuz? Dışkılıyorsunuz. Peki yine bir badem daha aldım. Ondan sonra bu bademin burada duvarında mı yoksa acaba boşluğun içerisinde mi olduğunu nasıl bilebilirim? Bilebilir miyim? Teorik olarak bilemem. Ama ben bu bademi aldığımda, yediğimde dil kökümdeki enzimlerle birlikte ilk nişastası, yani çabuk emilebilen karbonhidratları ne yapıyor? Çözülmeye başlıyor. Bu vücudumuzun içerisinde parçalanmaya başladığında buna bir sindirim diyoruz. Sindirim diyoruz. Geriye ne kalıyor? Geriye posası kalıyor. Sindirilmiş bir şey kalmıyor aslında. Posa kalıyor. Yani sindirilmeyen unsurlar kalıyor. Şimdi buraya baktığımızda burada bir kase şeker var. Burada yaklaşık yedi yüz elli mililitrelik bir limonata var. Yani bunun tamamını içtiğimde ne kadar şeker almış oluyorum vücuduma? Hep birlikte sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Hangisini tercih edersiniz? Dilek, bunu tercih ediyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Ama şekerli kahve içtiğin zaman aşağı yukarı aynı noktaya geliyorsun. Yani insan şeker, bu bunu yiyebilir misiniz böyle?
Aynı şey, evet.
Yenir mi? Yenmez. Bu ne oluyor? Vücudumuzda çeşitli kimyasallarla çözünüyor. Yarısından ne elde ediyoruz? Bu sukroz, sofra şekeri. Yarısından glukoz geliyor, yarısından fruktoz geliyor. Glukoz işte kasımız, vücudumuz, çeşitli organlarımız kullanıyor. Belki enerjiye dönüşüyor ama geri kalanı karaciğere gidiyor. Karaciğerde yeniden metabolize oluyor. İnsan bedeninde değil, bütün dünya üzerinde ki bütün dünya üzerindeki e, maddeler mutlaka ama mutlaka başka bir maddeye dönüşürler. Bu kütlelerin veya kitlelerin korunma kanunu, yani ilkokulda, ortaokulda öğrendiğimiz hani kimya bilgilerinden bahsediyorum. Kitlelerin korunma kanunu var. Yani bir şey yine aynı şeye dönüşüyor. E o zaman kilolar nerede?
Kilolar hiçbir yere gitmiyor aslında. Yağ hücreleri içimizde duruyor.
Kilo yağ hücreleri içimizde duruyor ama kilolar gitti. Ben zayıfladım. Kitle başka bir kitleye dönüşmüş olması lazım. Her gün seksen beş gram ben vücudumdan verdim. Nasıl oldu da verdim acaba? Nasıl bunu yapabildim? Bunu fareler üzerinde bir araştırma yapmışlar. Demişler ki madem kitlelerin değişimi kanunu var. Ondan sonra o zaman böyle burada bakayım, deneyeceğim. Biraz pembeleşti mi? Evet, çok da pembeleşmedi ama şimdi şöyle bakalım. Evet, bir miktar asit oldu ama şu, e, burada size göstermek istiyordum. Fakat şöyle söyleyeyim. E, vücudumdan dışarıya bir hava çıktığında, yani karbondioksit en azından ortama girdiğinde, karbondioksit ortama girdiğinde karbondioksit suyun içerisinde karbonik aside dönüşüyor. Yine bir maddeye dönüşüyor yani kısacası. Tamam mı? O zaman ben nefesimle dışarıya bir madde veriyorum gibi hissedebiliriz. Şöyle balonu üfleyeyim. Amca bunun içinde bir şey var mı? Mikrofon var mı burada? Evet. Mikrofon alalım. Evet, mikrofonu siz alın. Bunun içinde bir şey görüyor musunuz?
Bir şey görmüyoruz ama hava var içinde. Hava üflediniz hocam.
Havanın bir ağırlığı var mı?
Yok. Var mı?
Var mı?
Ay.
Havanın bir ağırlığı var mı? Havanın içinde görmediğimiz acaba bir şey var mı? Havanın içinde acaba görmediğimiz ne olabilir? Size şöyle hemen bir deneyle onu da göstereceğim. Göstereceğim. Şimdi burada, burada eksi üç yüz dereceye yakınız bu arada. Evet, şimdi Görünmez su. Keşke herkesin... Yok. Kayboldu. Evet, su. Tamam. Şimdi su da gözükmez olabiliyorsa demek ki birçok şey görünmeyebilir. Şimdi bu balonun üzerine evet sıvı azotu döküyorum. Sıvı azotu şöyle döktüm. Herkes izliyor mu? Ekran başında değerli izleyenler de balonu aldım. Balon söndü. Havanın içinde yüzde yetmiş dokuz azot var. Sıvı azot döktük. Ve tekrar o azot çok hızlı bir şekilde ne yapıyor? Şişiyor. Balonumuz şişiyor. Ama balonun altında görüyor musunuz? Su var. Su ne? Su gördüğünüz gibi altında su var. Su oksijen. Hepsinin buharlaşma derecesi farklı. Ondan sonra oksijen de artık dönüşüyor. Evet, dibinde sadece beyaz bir toz kaldı. Nedir o? Nedir o? Sabahki yediğim kahvaltı. Ya, ya. Sabah yediğim kahvaltı içinde kaldı. Yani karbondioksit. Demek ki vücudumdan aslında ben seksen beş gramı günde adeta bu şekilde verebiliyorum. Ee, bunu da en azından gösterebilmiş oldum. Şimdi o zaman solunan ve verilen, yani aldık, oksijen aldık. Bunu yakabilmek için dışarıya ne çıktı? Karbondioksit ve su çıktı. Aradaki ok basitleştirme. Tabii o biyokimya, yani üniversitede bir üç yıl demek oluyor. Fakat vücudumuza giren ve çıkanların hepsi kilogram. Ama açığa bir de ne çıkıyor? Enerji çıkıyor.
Enerji.
Yani kalori çıkıyor.
Kaloriler.
Dolayısıyla vücuduma giren kalori her zaman önemli mi? Teorik olarak. Yoksa cinsi mi önemli?
Cinsi önemli, çeşidi önemli. Kaloriye göre besleniyoruz. Maalesef hani kilo verme döneminde birçok insan böyle bana geliyor danışanlar, işte ben şu uygulamayı indirdim, kalori hesabı yapıyorum, işte şu günde şu kadar kilo verdim diyorlar. Ama uzun vadede baktığımız zaman kalori, kalori, kaloriye göre kilo verdiğimizde kas kayıpları olabiliyor, vitamin, mineral eksikleri olabiliyor. Birçok maalesef dezavantajı var. Çünkü bir kişinin alması gereken kalori ihtiyacı, örnek veriyorum bin beş yüz kalori ise bunu cheesecake yiyerek de alabilir, pizza yiyerek de alabilir. Önemli olan içerik.
Evet, ama kalori nedir? Kilojül veya kalori, değil mi? Yani enerji böyle çıkıyor. Kısacası bir ağırlık değil.
Kitlelerin korunma kanunu varsa ben kiloyu buradan kaybedeceğim ama yanında çıkan o enerji, kalori benim için vücudumda sıcaklık, benim hareket edebiliyor olmam, düşünmem, büyümem gibi şeyler olacak. Dolayısıyla ben on kilo vücudumda bir yağ varsa bunun açığa çıkarttığı karbondioksit miktarı ve su miktarı acaba nedir diye baktım. Periyodik cetvel, hepiniz biliyorsunuz bunu. Periyodik cetvelde hidrojeni yakaladım, karbonu yakaladım, oksijeni yakaladım. Hepsinin bir ağırlığı var. Altında da her bir atomunun ağırlığı yazıyor. Bunlardan basit bir hesabı ortaya çıkarttık. İşte elli beş tane karbon dedik, yüz dört tane işte hidrojen dedik. Ondan sonra ve oksijen, oksijen de ne olarak açığa çıktığını baktığımızda aynen su ve karbondioksitte olduğu gibi, yani ikiye bir oranda olması lazım diye bir hesaplama yaptığımızda altmış üç gram oradan geldi, otuz bir gram buraya geldi ve gördüğümüz tablo şu. İnsan vücudundan kaybettiği kiloların yüzde seksen dördü görünmez. Atmosfere karıştı karbondioksit olarak. Suyla kaybettiği yüzde on altı, bunu terlemeyle vesaire yapabilir diyoruz. Dolayısıyla solukla verilen dedik on kiloluk bir şişmanlığın sekiz nokta dört kilosu hava, bir nokta altı kilosu su olarak vücudumuzdan çıktı ve herkes şunu soruyor. E madem nefesle bunu kaybediyoruz ya, oturduğumuz yerde biraz daha fazla nefes alıp versek kilo vereceğiz mi? Hayır, tabii ki vermeyeceksiniz. Reklamlardan sonra buradayız. Verdiğimiz kiloların nereye gittiğini bugün iyi fikirde öğrenmiş olduk. O zaman alırken de özenle almamız lazım diye düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü aldığımız kitle korunuyor. Evet, hava olarak açığa çıkıyor. Buradan şunu anlıyoruz. Egzersiz olmadan, yani nefesimizi iyi bir şekilde kullanma ihtiyacı olmadan vermek, kilo verme şansımız ne kadar? Çok zayıf, değil mi? Çok zayıf. Suyla giden miktarı yüzde on beş. Bu kilo vermenizi hızlandırmak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka egzersizle kombine olması lazım. Zaten siz de bir diyet planı tavsiyesi verirken muhtemelen egzersizi öneriyorsunuz değil mi?
Spor mutlaka, evet. Yapmaları gerekiyor. Aynen öyle. Haftalık yüz elli dakika diyoruz.
Haftalık yüz elli dakika, az da değil. Yapabilir misin Dilek?
Yaparım. Teşekkür ederim Doktor Bey.
Başaracağız mı? dört
Başaracağız hocam.
Başaracağız.
hafta sonra tekrar stüdyoda herkesin karşısında görüşmek üzere diyorum.
Görüşüyoruz. Hadi bakalım.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hoşça
Ayşenur'cum sana da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkürler doktor.
Dilek Hanım, görüşmek üzere. Ve iyi fikir bugün de programın sonuna geldi. Sağlığı konuşmaya devam ettiğimiz her pazartesi günü yine sizlerle birlikte buluşuncaya dek hoşça kalın diyorum efendim. Sağlıkla kalın.